Felahiye'mizin güzel insanları, her şeyden önce bizleri her zaman geldiğimizde bağrına basan, gerçekten kadirşinaslık örneği gösteren, ay yıldızlı Türk bayrağına, vatanına, milletine, devletine sahip çıkan anlayış içerisinde yerli ve milli anlayış. Bu sıcak ilginize ben ev sahibi sayılırım şu anda. Belediye başkanımıza el ele, gönül gönüle e, inşallah bundan sonra daha büyük hizmetlere diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Türkiye, büyük Türkiye, güçlü Türkiye olmak yolunda büyük adımlarla Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ilerlemesini sürdürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri de bu yürüyüş çerçevesinde Cumhurbaşkanımızın yanında, milletinin yanında, devletin yanında yapması gereken ne varsa onu yapıyor. Bizler daima milletimizin yanında olduk. Milletimizin yanında olmaya devam edeceğiz.
Belediyeciliğin duayeni, belediyeciliğin ustası Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, yeni göreve başlayan çiçeği burnunda Sayın İl Başkanım, İl Başkan Yardımcılarım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyor. İlçemize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Yine Büyükşehir Belediye Başkanımızın nezdinde doğalgaz. Bugün çalışmalar başladı, doğalgazımız geliyor. Büyükşehir Belediye Başkanımıza burada şahsına bir kez daha teşekkür ediyorum. Arıtma tesisimiz Büyükşehir Belediye'miz tarafından maliyeti otuz altı milyon olan Büyük Toraman, Kayapınar ve Felahiye'yi de kapsayan çalışmalar başladı. Şu anda devam ediyor.
Evet, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi bir kere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teröristlere itibar ediyor, kim ki onlara yol veriyor. Yani buraya gelmekten çok mutluyuz. Allah birliğinizi, dirliğinizi daim etsin.
Amin.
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 Biz inşallah bu yürüyüşümüzde, bu efendim her zaman söylediğimiz gibi niyet hayır, akıbet hayır diyoruz.
Ben yere çökeceğim abi.
Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç, hoş geldiniz dava arkadaşı, Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar, hoş geldiniz.